Partisinin grup toplantısında konuşan Başbakan Erdoğan, dün son yolculuğuna uğurlanan usta gazeteci Savaş Ay'a Allah'tan rahmet diledi. Konuşmasında yeni anayasa konusuna değinen Erdoğan, hükümet olarak anayasa, yasa ne derse millet ne derse biz onu yaparız dedi.
Şimdi ben CHP'ye diyorum ki eğer dürüstseniz, eğer samimiyseniz, bu konuda samimi hareket ediyorsanız sizin söyleyeceğiniz tek şey var. Bu görüşmelerde 4 siyasi partinin de bunun altında imzası var. Bunlar hep kayıtlarda mevcut. Gelirseniz gelirsiniz. Gelmiyorsanız ha biz kalkarız iktidarla beraber mecliste bunu görüşür. Bu 60 maddeyi meclisten geçiririz. Dolayısıyla 60 madde anayasa değişikliği içerisinde artık yasal hale gelmiş olur. Ama bakın diyorum ya, akşamdan sabaha her zaman aynı anlayış. Akşam başka, sabah başka.
Erdoğan, CHP'ye geçen Mustafa Sarıgül'le ilgili de ilk kez konuştu.
Bir taraftan yolsuzluk dosyasıyla ihraç edeceksin. Ondan sonra da can kurtaran simidi gibi ona yapışacaksın. Böyle bir mantık olur mu? Olur. Bu muhalefet partisinin içinde bu var. Genlerinde var. Normaldir.
Yaşam tarzına müdahale iddialarına sert çıkan Başbakan, dikkat edin, attığımız her adımda ağzımızdan çıkan her cümlede bir koro yaşam tarzımıza müdahale ediliyor diye kampanya başlatıyor. Senin 200 yıldır sahip olduğun haklara bu milletin tamamı kavuşuyorsa bu müdahale değil normalleşmedir dedi. Erdoğan isim vermeden Bülent Arınç'la arasında yaşananlara da değindi.
Elbette bu kadro içinde zaman zaman bazı farklı yaklaşımlar, olayları olabilir. Yanlış anlamalar olabilir. Yanlış anlamaların yanında yanlış anlaşılmalar olabilir. Fakat şunu özellikle bilmenizi istiyorum. O da şudur. Dava arkadaşlığının, kardeşlik hukukunun bir gereği olarak biz meselelerimizi aramızda konuşur ve çözüme kavuştururuz.
Adana valisinin sözlerini tasvip etmediğini açıklayan Başbakan Erdoğan, provokatif eylemlerle de valimizi yedirmeyiz dedi. Görünmez olmak artık hayal değil. Çin ve Singapurlu bilim adamları iki hayvanı görünmez yapmayı başardı. Optik teknoloji kullanılarak gerçekleştirilen altıgen şeklindeki aletle bir kedi ve balık görünmez oldu.
Şeffaf haldeki aletin arka planındaki nesneler görünmeye devam ederken aletin içine sokulan hayvanlarsa ışığın yansımaları kullanılarak görünmez hale getirildi. Projede görev alan bilim adamı Zeng Bin, bu alet ışığı bükerek tekrar bizim saklamak istediğimiz nesneye iletiyor. Işığın hapsolmasıyla da nesne görünmez oluyor. Ama henüz çok ilkel safhada dedi.
钱可能就比较不好了。嗯，这样，这样应该就可以了。
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında gündeme dair değerlendirmelerde bulundu.
Kızım ya da oğlum
Türkiye'nin yarı açık bir cezaevine döndüğünü savunan Kılıçdaroğlu, şu anda tutuklu sayısı 132 bini geçti. Ağır hastalar var, adli tıp kurumlarının raporlarına rağmen tutulanlar var.
ama bir süre sonra
Önümüzdeki süreçte cezaevlerinden tabutlar çıkarsa bunun tek sorumlusu ülkeyi yönetenlerdir dedi.
son günlerde bir tartışma var.
CHP lideri öğrenci evleri tartışmalarına da değindi.
Tartışmayı başlatan kişi bu ülkenin başbakanı. Efendim, kızlı erkekli öğrenciler nasıl aynı yerde kalırlar? Güzel. Sana bir soru sorayım. Bu öğrencilerin kalabileceği kapasitede yurt yaptın mı sen? Yapmadın. Niye kendine bu soruyu sormuyorsun? Ne yaptın sen? O çocuklara yazık günah değil mi? Tamamını suçlu konumuna getirdi. Annelerin babaların kafasına kuşku tohumları ekmeye başladı. Gençliğimize güveneceğiz. Kimsenin gençliğe ahlak bekçiliği yapmasına gerek yoktur.
Kılıçdaroğlu, Adana valisinin bir vatandaşa yönelik sözlerini de eleştirdi.
Meşhur bir valimiz var malum. Adana valisi. Tam, tam başbakana göre bir vali. Tam ama tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Çiftçiye ne diyordu? Çiftçiye ananı da al götürüyordu. Devletin dili küfürleştiği andan itibaren valinin de dili küfürleşir. Artık bu konuştuğu zaman artı 18 daire içinde yazmak durumundayız. Yani gençler o programı izlemesinler diye. Bir önerim var hükümete, Erdoğan'a da. İyi yerdesin. Muhbirlik dahil her türlü şeyde kimse eline su dökemez. Vatandaşa yalan yanlış ahlak dersi veriyorsun. Çiftçiye kızıyorsun, gazeteciye kızıyorsun. Al ananı da git diyorsun, her şeyi söylüyorsun. Bence bir şey yapman lazım. Bülent Arınç'ı o görevden al. Onun yerine bu valiyi getir, hükümet sözcüsü yap.